Hepinize selam arkadaşlar. Ben Toca:linda. Bugün sizlerle birlikte e, soru cevap çekiyorum ve yanımda Olivia var.
Hello, ben Toca Life Milk. Ee, bugün birlikte soru cevap yapacağız. Biz buraya sabah, yani ofise gelirken bir anket paylaştık ve orada <laughs> anket diyorum.
Topluluk.
Aynen, topluluktan bir e, şey yolladık işte. Dedik ki soru cevap videosu için sorularınızı bekliyoruz gibi bir şey yazdık. Ve e, siz de yorum yapmışsınız. E, şimdi sizin söylediğiniz şeyleri puanlayacağız. Ya puanlayacağız derken cevaplayacağız. Bugün konuşamıyorum. Ne oldu lan bana? Her neyse arkadaşlar, burada hava kırk derece. Eksi kırk derece. Biz donuyoruz gelirken.
Ve olana bakın. Gösterir misin?
Bakın. Selin. Efendim abla. Sen ne yapıyorsun burada? Abla bir şey yapmıyorum. Normal oturuyorum. Umarım bir şey yapmamışımdır. Kızım donacaksın. Ha yok abla, ben donmuyorum. Ben soğuğa çok alışkınım. Ha. Garip. Ay. Garip. Yok abla, bende sorun yok. İyi peki geç. Allah'ım ben dondum. Arkadaşlar biz buraya gelirken o kadar kalın giydik ki ama çekim için böyle giymek zorunda kaldık. Şimdi
Ee, şimdi sorularımızı okumaya başlayalım. İlk önce sen başlayacaksın Olivia ya ben.
sen başla.
Roblox Sivran'dan gelmiş. Miga inceleme gelir mi bir Tokatuber olarak bence? Ee, bence gelir. Gelir gelir. En sev...
Şimdi bende.
Bu arada aynı hesabım.
Okuyalım. Aynen. Aynı hesaptan. Ee, bu aynı hesap tam beş tane yorum yazmış. O yüzden yani böyle yapıyoruz. En sevdiğin oyun ne? Toca Boca hariç. Şimdi bana sorarsanız benim bunun haricinde en sevdiğim oyun Roblox veya Brawl Stars olur. Ee, Linda'ya soralım.
Benimki de aynı.
Peki oku bakalım.
Ee,
Yine Roblox Sivron'dan.
bu kanalı açarken en son en çok kim sana destek oldu? Ablam. Evet ablam. Basbaya gerçek ablam.
Benim normal hani şey yok. Ee, kanalımda çok destek olmadı yani. Ben direkt istesem açıyorum zaten. Hmm, şimdi ben söylüyorum. Ee, dört. En sevdiğin dizi ne? Benim en sevdiğim dizi şu anlık, yani hala devam eden dizi diye sorulursa e, sanırım Sandık Kokusu diyebilirim. Ama en en sevdiğim dizi ise Yargı'ydı. Keşke bitmeseydi. Neden bitirdiler bilmiyorum ama Yargı benim için çok güzeldi.
Benimki de yalan. Ee, en çok sevdiğimi şu anda hatırlamıyorum bile.
Yani benim en sevdiğim dizi Yargı'ydı. Ama şu an mesela devam edenlerden de dediğim gibi Sandık Kokusu. Şimdi sen oku bakalım.
Ee, neredeydik? En sevdiğin şarkı ne peki? Hmm. En sevdiğim şarkı Apatı. Rose'nin yeni çıkan şarkısı çok güzel değil mi?
Benim en sevdiğim şarkı Ve Ben. Hani Ve Ben diye bir tane şarkı var ya, hatta Yaşlı Amca diye birisi yapmış. O çok güzel.
Hatta sonunda ama sana değil diyor.
Hatta şuraya koyarım belki.
Belki.
Muhtemelen gelmişler. Ee, son olarak başka bir şey yokmuş. Diğer kişiye geçeceğiz ve bu Roblox İvran benden bu kadar. Hep arkandayız yazmış. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şimdi diğerine geçiyorum.
Bu sefer senin okuman lazım. En son ben okudum.
Aynen. Toca Life Zane diye birisi. O on üç tane yazmış.
Bakayım. Yemin et. Oha. Ben bu kadar da şey yapmamıştım yani geleceğini düşünmedim.
Şimdi abonele, abonelerini seviyor musun? Bunu şey cevaplasın.
Bu soru mu? Tabii ki de evet.
Bir daha ben okuyayım çünkü bu benim için değildi. Neden Toca Boca'ya başladın?
Ben Toca Boca'yı zaten çok seviyordum ve kanal açmaya karar verdim.
Ben de Toca Boca'yı çok seviyordum. Hani mesela oyun oynamayı, bir dünya kurmayı falan çok zaten seviyorum ben. Bu yüzden dedim ki hani yapayım, ne olacak? O yüzden böyle başladık. Şimdi kim sen?
Ee, neredeydik? Burcun ne? Burcum İkizler Burcu.
Benim burcum Yengeç burcu. Ee, ama ben çok yengeçmişim gibi davranmıyorum. Çünkü benim yükselenim akrep ve ben daha çok akrebe yöneleyim. Ama bazı durumlarda yengeç şey mesela ortaya giriyor. Mesela asla birisine şey yapamam, dövemem, kızamam.
Bu arada gerçek burçlarımız. on iki gerçekten e, yengeç gerçek hayatta. Benimki de ikizler.
Aynen öyle. Şimdi ben yapıyorum. En sevdiğin yemek ne? Benim en sevdiğim yemek kabak dolması ve hamburger olabilir.
Benimki bir sürü var ama en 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 sevdiğim lahana sarması.
Benim de en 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 sevdiğim İskender. Şimdi sen okuyorsun.
Ee, neredeydik? Heh, ablam veya kardeşim var mı? Gerçek hayatta gerçek hayatta bir tane ablam ve kız kardeşim var.
Benim de gerçek hayatta iki tane kız kardeşim var. Ee, şimdi ben okuyorum. Ablam veya kardeşim var. Kardeşinin kanalı var mı?
Kardeşim daha bebek olduğu için onun hesabı yok. Ablamın da bir tane hesabı var ve bayağı güzel bir abone sayısı var ama belirtmek istemiyor. O yüzden ben de saygı duyuyorum.
Benim kız kardeşimin bir tanesi bir tane var. Ama söylemeyeceğim. Tabii ki de. <laughs> Ee, onu söylemeyeceğim. O da Tok, Tok YouTuber. Bunu söyleyeyim.
Tokatuber.
Aynen. Şimdi sen oku.
En son ben okudum ya.
Hayır. Ben okudum.
Ee, hedefin olan abone kaç? Hedefim Şu anlık yüz abone diyebilirim.
Hmm. Şimdi ben okuyorum. Ee, nerede kalmışız? Bir dakika bulamıyorum.
sekizde.
Ha, bir buluşma yapacak mısın?
Ee, eğer yüz abone olursak neden olmasın?
Ben de aynı şekilde yüz veya elli abone olursak neden olmasın? Belki bir tane yaparız. Ay bir dakika, dilim damağım kurudu be. Ay. <gasps> Ah, Aysel abla.
Bu, bu arada bu arada arkadaşlar
İç iç iç. <laughs> Arkadaşlar şimdi düşüreceğim, Aysel abla bana kızacak.
bu arada arkadaşlar ikimiz de aynı yorumlara bakıyoruz.
Bunu nereye koyayım?
Onu mutfağa götürürüz.
Aynen öyle. Bir dakika ben götürüp geleyim. Arkadaşlar gelmişken ekibimizi de gösteriyorum. Abla bir söyleseydin ya.
Merhabalar.
Merhaba. Bu Ali. Bizim ekibimizin işte her şeyini yapıyor yani. Elimiz ayağımız diyebilirim. Bu Mete. Ben Mete. Ben aslında burada hani yardım ediyorum bir şeyler kurulursa, editlere, yani her şey elimden geliyor. Aynen o şekilde.
Ben ben Aysel. Burada yemek falan yapıyorum.
Yemek yapıyorum, yardım ediyorum. Evet arkadaşlar bu şekilde ekibimiz, ekibimiz var. Zaten Selin'i tanıdınız. Ee,
Sonra ekip belki bir vlog gelir burada bir tane şeyde ofisimizde ya da ofis turu X de gelebilir.
tamam şimdi devam edelim. Ee, sen yapacaksın.
Ben okuyorum. Evinde en sevdiğin kısım bize nasıl yapıldığını gösterir misin? Evde ben bir tane ev yaptım. Ablam çok beğenmedi. Hiçbir şey beğenmez. Neyse. Dedi ki ver telefonu bana. Ben değiştiririm dedi.
Hı.
Sonra telefonu benden aldı ve değiştirdi. O yüzden ben bunu e, ne yapabilirim ne yapabilirim? Ablam çekip atar. Ben bunu bu kadar söyleyeyim. Evimde en sevdiğim kısmım ya banyo ya da Lidya'nın odası olabilir.
İkisini de ablası yaptı bu arada, onu söyleyelim. Ee, şimdi ben de benim şu an evimde daha hiç tanımıyorsunuz. O yüzden burayı es geçiyorum. Hmm, ben yapıyorum. Evini sen mi yaptın yoksa bir başkası mı sana yardım etti?
Alt katını ablam bana az yardım etti. Üst katları zaten ablamla. Zaten o bana bazı şeyleri sordu. Ben tamam dedim. Devamını ona bıraktım.
Bu arada ablası o kadar güzel bir ev yaptı ki. Ev turu gelir mi?
Ha?
Ev turu.
Ev turu, yeni ev turu gelir. Olivia sen daha bizim evi tam görmedin.
Gördüm gördüm. Ee, arkadaşlar bu arada şöyle söyleyelim. Ee, Adendir'i ben e, Linda'nın evinde en sevdiğim kısım banyo olabilir. Ve kızının odası çok güzel yapmış ablasına. Eline sağlık. Abi de şey ne yazmış? Aynen. Ha şimdi sen oku.
Ee, takipçilerini seviyor musun? Biz seni çok seviyoruz. Bunu sormanıza gerek yok. Tabii ki de çok seviyorum.
Şimdi ben okuyorum. Adını neden Linda koydun? Linda koymasaydım Linda koyardım. Bunu Olivia olarak değiştiriyorum. Çünkü bu Linda'nın kanalı olduğu için öyle yazmışlar. Ben adımı Olivia koymasaydım e, Emma gibi bir şey koyabilirdim. Ama Olivia benim için çok güzel bir isim. Tabii ki bundan vazgeçmezdim yani.
Ben eğer adım Linda olmasaydı, başka bir şey olsaydı. E, Linda ismi bana ilk başta güzel geldi. Eğer değiştirsem Emma koyardım.
Evet, ikimiz de Emma ismini çok seviyoruz. Buradan anlaşılıyor bence.
Neyse.
Bardağını götürmeyecek misin?
Götüreceğim hemen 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 hemen. Bu sefer de ben geldim.
Bence.
Ya bir insan haber verir, yemek yiyoruz. Pardon pardon neyse ben gidiyorum. Kız hiç üşümüyor mu? Tövbe estağfurullah. Kız sen hiç...
Abla üşüyen sizsiniz. Ben üşümüyorum. Hadi alın gönlünüz olsun.
Tabii.
Tamam, geçiyorum. Selam. Selam. Kız, kayın kız. Gel kanka.
Bizim ofiste böyle ne yapalım? Şimdi kim okuyacak?
Bu arada ofisteki herkesi çok seviyoruz. Şimdi ben okuyorum sanırım. Yo, sen okuyorsun.
Ee, Olivia ablamı yoksa Nayeon, Nayeon ablamı sana daha yakın. Ee, Olivia daha yakın. Liseden beri arkadaşım. Nayeon da çok yakın. İkisi de yakın. Ama
Lise ikiden beri arkadaşız.
evet. Nayeon da çok yakın çünkü eşimin e, kardeşi. İkisi de ama daha çoğunluğuyla Olivia. Pardon Nayeon'cuğum.
Ee, daha sonrasında e, bu kadardı. Seni çok seviyoruz. Hep yan arkandayız yazmış ve bunu da Toca Life Zayn yazmış, yine söylüyorum.
Ya teşekkürler.
Şimdi de adını belirtmek istemeyen birisi var. Buraya hani yazmış adımı lütfen söylemeyin diye okuyorum. K-pop'ta en sevdiğin iki idol kim? İki kız, iki erkek.
Hem kız olarak Rose ve Nayeon. Nayeon. <laughs> Görümcemi sevmiyorum ha.
Ne?
Yani idol değil görümcem. Boşuna şey yapmayın. Ee, Jungkook ve e, Sukmin miydi? Neydi lan onun adı?